İyi günler, merhaba. Mehmet Aydoğdu ben. Lider Group Beylikdüzü Şubesi'nde müşteri temsilcisi olarak çalışmaktayım. Bugün size net metrekare ve brüt metrekare ile ilgili bilgi vereceğim. Almış olduğunuz daireler çok uygun rakama aldığınız daireler değil. Sonuçta yıllarca çalışıp bunların borcunu ödüyorsunuz ya da yıllarca çalışıp biriktirmiş olduğunuz bir para sonucunda bu daireleri alıyorsunuz ve bu daireleri alırken de bu daireyi aldığınız firmalardan doğru bilgileri almanız gerekiyor. Öncelikle net metrekare ve brüt metrekare ile ilgili. Çünkü siz o dairede metrekareye para veriyorsunuz. Size ben ilk olarak net metrekare ile ilgili bilgi vereyim. Net metrekare bir dairede ıslak zeminin ve parkelerinin net olarak döşendiği metrekaredir. Yani şöyle söylemek gerekirse sizin eşyalarınızı sığdırabildiğiniz ve yaşam alanı sağlayabildiğiniz metrekaredir. Brüt metrekare ise sizin işte asansör boşluğunun, otoparkın, peyzaj alanının, terasın içinde bulunduğu metrekaredir. Yani bu almış olduğunuz dairenin brütüne bunlar da ekleniyor. Yani dairenize bölünüp ekleniyor. Sizin e, almış olduğunuz dairede brüt metrekare yüz otuz iken net metrekare, yani bu e, eklenen asansör boşluğu, teras, peyzaj alanı, işte e, çocuk oyun parkları falan çıkarıldığında ortaya sizin net kullanım alanı olan net metrekare çıkıyor. Biz Lider Group olarak bu konuya çok çok önem veriyoruz ki e, aslında önem vermemiz gereken e, bir konu. Çünkü siz e, bizden çok yüklü rakamlarda daireler satın alıyorsunuz. Biz de bu ticareti doğru yapmaya çalışıyoruz ama bulunduğumuz piyasada bu ticareti bizim gibi doğru yapmayan firmalar var. Biz kendimize inanıyoruz ve bu konuyla ilgili böyle doğru bir bilgi vermek istedik. En azından müşteriyi bilgilendirme, bilgilendirmek adına. Siz almış olduğunuz dairelerde net ve brüt metrekareyi gerek müşteri temsilcisinden gerekse tapulardan öğrenebilirsiniz. Çünkü gerçekten net ve brüt metrekare çok çok önemli. Gayrimenkulle ilgili kafanıza takılan diğer soruların cevabını ekranda çıkan linkten bulabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi günler. Çok sağ olun.